Hey yo, selam. Ortamda gördüğün en iyi kombin kime ait?
Eftalya. Aynı çünkü kırmızı giymişiz.
Gördüğün en iyi kombin kime ait?
Tabii ki Feri.
Feri merhaba.
Merhaba.
En iyi kombin kime ait gördüğün?
Tabii ki de Burcu sunucu.
Burcu sunucu. En iyi kombin kime ait? Seni beğenen olmuş.
Galiba. Ay seçemiyorum. Ben ikizler burcuyum. Çek çek şu mikrofonu.
Patladı içerik. Beyefendi, beyefendi merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Gördüğünüz en iyi kombin şu an böyle şöyle bir bakın. En iyi kombin kime ait?
Şu hanımefendi.
Hanımefendi. Hanımefendi kombininiz beğenildi. Gördüğünüz en iyi kombin kime ait?
Ya sanırım bana.
<laughs> Merhabalar. Gördüğünüz en iyi kombin kime ait efendim?
Bence Alican'ın olabilir. Çok güzel bir renk uyumu yakalamış. Maskeyle ceketi falan. Beğendim. Güzel.
Güzel bir yorum geldi Ali Can Bey. En iyi gördüğünüz kombin kime ait?
Buket Hanım.
Buket Hanım dedi. Buket Hanım'ı gösterelim. Wow, canına bir kombin. Işıl ışıl ve kırmızılar. Buket Hanım, en beğendiğiniz kombin kime ait? Biri de ben desin ya. Beni göstersin. Biri de bana.
Sensin hayatım ya.
Teşekkür ederim.
Bakar mısınız ne kadar marjinal bir maske. El yapımı, göz nuru, emek var.
Kendi maskemi kendim yaptım arkadaşlar. Bir sonraki baloda siz de kendi maskenizi yapın ve gelin.